Papağanın hikayesi. Mevlana'nın Mesnevisinde çok güzel bir hikaye vardır. Eski zamanlarda tüccarın birinin güzel bir papağanı varmış. Tüccar papağanına güzel bir kafes yaptırmış. Çok önemsermiş hayvanını. Bir gün ticaret işleri için Hindistan'a gidecekmiş. Evdeki herkese tek tek ne hediye istediğini sormuş. Sıra papağana da gelmiş tabii. Papağan, sen benim vatanıma gidiyorsun demiş. Orada benim gibi nice papağanlar var. Özgürce dünyanın keyfini sürüyorlar. Onlara de ki, benim de bir papağanım var. Kafeste ve mutsuz. Mutlu olması için ona ne önerirsiniz? Sen sor, onlar bilirler demiş. Adam Hindistan'a gitmiş. İşlerini hallettikten sonra hane halkının hediyelerini almış. Sonra da papağanların yaşadığı yerlere gitmiş ve bir papağana kendi papağanının maruzatını bildirmiş. Bunu duyan papağan dona kalmış. Yere düşüp ölmüş. Adam ne yapacağını bilememiş. Kendi papağanının durumuna üzüldüğü için öldüğünü zannetmiş. Eve dönmüş. Ev halkının hediyelerini dağıtmış. Kafesteki papağana merak için Kafesteki papağan merak içinde adamı bekliyormuş. Adam olan biteni olduğu gibi anlatmış. Papağan önce dona kaldı. Sonra düşüp öldü demiş. Tam o anda tüccarın papağanı da hareketsizleşmiş. Düşüp bayılmış. Tüccar hayvanın öldüğünü sanıp hemen kafesinden çıkarmış. Pencerenin kenarına yerleştirmiş. Papağan bu sırada canlanıp sahibinin elinden uçmuş ve bir ağacın dalına konmuş. Adam şaşkınlıkla papağana bakmış. Hindistan'daki papağan yaptığı hareketle bana ders verdi demiş papağan. Hal diliyle bana dedi ki seni sesin esarete düşürdü. Kendini ölü gibi gösterirsen bu esaretten kurtulacaksın. Mevlana bu hikayesinde zihnimizin bir bir bizi bir kafese esir ettiğini, ölmeden önce ölmenin bizi özgürleştirdiğini anlatır. Her nefeste yenilenmeli, yepyeni bir yaşama doğmak için ölmeden önce ölmeli.